Bu uzun süre sonra bir plugin ya da söylediğim benim serimin devamı geliyor. Niye bu kadar uzun sürdü? Çünkü e, biraz kalp rahatsızlığından dolayı böyle uzun e, süre e, ara vermek zorunda kaldık. Tekrar devam ediyoruz ama öncelikle bir duyurum var. E, Artık kamera var karşınıza. İlk, ilk kez muhtemelen beni görüyorsunuz. Birkaç açıklama yapmak istiyorum. Ee, arkadaşlar uzun süredir ben bu işi yapıyorum zaten. Ee, ki üç dört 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 yıldır ki ben dört beş yıldır Minecraft videosu atıyorum YouTube'a. Artık diyorum ki bir artık bir vlog çeksem ki sizlere paylaşsam acaba hoşunuza gider mi? Ki günlük yaşantım olur, başka bir şeyler olur, seyahat olur. Bu sizi hani etkiler mi acaba? Açıp videolarımı <laughs> izler misiniz? Ondan bahsetmek istiyorum. Hem Minecraft çekeceğim hem kendi vlog kanalıma çekeceğim. Ama şöyle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu benim son survival serim olacak. Hani plugin tanıtımları daha devam eder ancak bu benim son survival serim olacak. O yüzden bu son survival serisini bitirmek istiyorum. İki bölüm atmıştım. Bu bölümde, bu bölümlerde onların devamı olacak arkadaşlar. Bu bölümde ise ne yapacağız? Bu bölümde ise arkadaşlar sizlere nasıl spawn oluşturacaksınız? Yani nasıl dünyanızı yükleyeceksiniz? Yani spawn lobisini yükleyeceksiniz. Ve nokta şematik olan bir dosyayı nasıl kuracaksınız? Yani no-, normal e, zip dosyalı dünyaları sayada e, şu Allah'ın Aternos'un çıkardığı ne bunun ismi? Exaroton isimli yani ücretli sitesine nasıl yükleyeceksiniz? Ben Exaroton'la ne yapacağım? Çünkü Aternos'ta Allah lanet etsin böyle siteyi bir saat iki saat sizi sıraya koyuyor. O yüzden direkt dedim ki hiç uğraşma, Exaroton'u alayım, kredimi yükleyeyim ve sizlere göstereyim. O yüzden hiç beklememek adına Exaroton kullanıyorum. Yoksa normalde Aternos hiç hiç kullanmayacaktım, hatta bırakacaktım. Ki o yüzden e, yeni bir alternatif site çıkana kadar Exaroton yani Aternos'la devam edeceğiz. Evet, şimdi videomuza geçelim. Size nasıl yapacağınızı göstereyim. Sonra ise kapanışa geçeriz ve sonraki videoya geçeriz arkadaşlar. Evet. Exaroton'umuza geldik. Evet arkadaşlar, burada ne yapıyoruz size söyleyeyim. Burada eklememiz gereken iki, üç plugin var. Bir World Edit, bir World World, bir de Multiverse Core. Şu üç plugin'i arkadaşlar kuruyorsunuz. World Edit for Bukkit, World Guard ve Multiverse Core. Sonra sunucunuzu yeniden başlatıyorsunuz. Sonra gelip eklentilere ki aynısını arkadaşlar Aternos için de yapabilirsiniz. Ha, tıpatıp aynılar zaten. Tıpatıp aynılar. Sonra gelip sunucunuza e, geçiyorsunuz. Ki ben böyle bir şey buldum. Şöyle slash slash undo yapacağım. Size nasıl bunu nasıl yapıştıracağınızı göstereceğim. Çünkü o yüzden slash undo çekiyorum. Hop, ne yaptık? World Edit'imizi yükledik. World Guard'ımızı yükledik.
Bunlar bize çok işimize yarayacak çünkü World Edit'te dünyamızı yapıştıracağız. World Guard'da da dünyamızı koruyacağız arkadaşlar. Şöyle hemen silinsin şunlar. Ben de sizlere göstereyim. Tamam. Hepsi silindi. Şimdi bizim bir şematik bulmamız gerekiyor. Nasıl? Peki şematik nedir? Şematik arkadaşlar World Edit'te hazır olarak e, yapıştıracağınız yapılardır arkadaşlar. Yani şematikler şu gördüğünüz gibi nokta shem uzantılı dosyalar ki sizlerle karşılaşmışsınız. Ben bunu nasıl kuracağım? Ben bunu nasıl dünyama yerleştireceğim diyorsanız bu video kesinlikle sizin için çözüm olacaktır. Dosyalarınıza geliyoruz. Buradan plugins'e giriyoruz. Plugins'ten Multiverse, e, World Edit, World Edit'ten Schematics. Bu şematiği arkadaşlar kendi Discord kanalımda vereceğim. Discord'uma katılıp bu dosyayı alabilirsiniz dostlar. Bu şematiği kuruyorsunuz. Bu şematik ne dostlar? Aslında bu bizim bir dünyamız. Biz bu dünyayı ne yapacağız? Dünyayı kuracağız. Yani hiç dünyalarla uğraşmadık. Yani olarak zip, dünyanın zip ise eğer arkadaşlar buradan spawn dünyasını oluşturacağız. Buradan yükle yapıp dünyamızı kurabilirsiniz. Ki bu en basit yöntemi. Ben şematik yönteminden anlatacağım. Ama ilk önce arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? Bir ayrı bir dünya oluşturmamız gerekiyor. Nasıl yapacağız bunu peki? M V create dünyamızın ismi, sonra e, nasıl olacak? Normal mı? Normal olarak oluşturur. E, end, end oluşturur. Nether, nether oluşturur. Normal T flat ise arkadaşlar normal dünyanızı düz oluşturur. Sonra kurduktan sonra hop şöyle bir e, spawn oluşturuldu diyecek. Yani dünyanız oluşturuldu diyecek. Sonra ise M V T P dünyanızın ismi. Yanlış yazdım. Hop geldik. Ne yapıyorum? Yukarı çıkıyorum dostlar. Çünkü dünyamızı yapıştıracağız World Edit ile. Şöyle bu kadar yeterli bence. Ne yapacağız? Şimdi slash, slash shem shem load şematimizin ismi ve nokta shem sonra yazıyoruz. Ve bu ne oldu? Hop şematimizi yükledi. Ne diyor? Diyor ki slash slash pasta yazarsan bu dünyayı ben sana yükleyeceğim diyor. Ve biz de yapıyoruz. Videoyu elimden geldikçe kısa tutmaya çalışıyorum. Sizi de yormamak açısından. Şematiğimiz yüklensin. Dünyamız yüklensin. Dünyamız yüklendikten sonra ise spawnımızı oluşturacağız. Spawn size birkaç yer daha göstereceğim. Nasıl dünyada nasıl hayvanları ve canavarları sileceksiniz. Onları göstereceğim size. Dünyadaki hayvan ve canavarları silmek için M V modify set animals false. Aynı şekilde animal silip monsters false derseniz dünyadaki tüm canlı ve yaratıkları dünyadan silmiş olursunuz. Bu da böyle bir spawn arkadaşlar. Şöyle bir lobi. Aslında çok da fena bir lobi değil.
Sizler de kurabilirsiniz bu şematiği. Ayrıca elinizde bir şematik varsa onu da kurabilirsiniz. Bu kadar da ya, bu kadar basit arkadaşlar bu aslında. Zorlamanıza hiç şey yok mesela, zorlanacağınız bir alan yok. Evet. Aklıma gelen başka bir şey ise spawn. Ee, şöyle normal. Bunu başka bir video göstereceğim. Ancak şöyle bir spawn plugin'i aslında kurmamız gerekiyor. Set spawn olması, spawn set miydi? Ee, world spawn. Tamam, world spawn otomatik olarak burada, ancak biz bunu e, ayarlayacağım ama bu da bir sonraki video artık. O zaman kendinize iyi bakın. Videolar tıkır tıkır devam edecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay dostlar.